Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bazı zaman ümitsizliğin yoğun olduğu zamanlar oluyor. Birçok arkadaşlarla karşılaşıyoruz. Hep eleştiri, hep tenkit, hep insanların olumsuz yönlerini anlatıyorlar. Bunlar malum. Malumun ilanının ne faydası var ki yani? Biz sürekli olumsuz yönleri anlatacak yerde işin doğrusu nedir? Onu insanlara sunmalıyız. Değerli kardeşlerim, bugün yapılan yanlışlıkları tek tek saymak için alim olmaya gerek yok ki. Bakarsın neyi beğenmiyorsan onu eleştirirsin. Ama bunun yerine güzeli koymak için işte o zaman Kur'an'ı bilmek lazım, sünneti bilmek lazım. İslam alimlerinin yönlendirmelerini bilmek lazım. Araştırmak, okumak lazım yani. Bu zor. Şimdi bu kusurlarını bilmeyen kardeşlerimiz hep tenkit, hep tenkit, hep tenkit ve iyi yapan, doğruyu ortaya koyan kardeşlerine de teşekkür edecekleri yerde, biz yapamıyoruz, siz yapıyorsunuz diyecekleri yerde bir cümle, Allah razı olsun, devam edin diyecekleri yerde yapıyorsunuz da ne oluyor ki diyorlar. Yani teşvikleri yok. Bari ümitleri kırmasalar. Sevindirmeleri yok. Bari üzmeseler, iştah kaçırmasalar yani. Sen anlatıyorsun da ne olur diyor adam böyle söyleyene. Yazıyorsun da okuyan mı var diyor. Söylüyorsun dinleyen mi var diyor. Milletin bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor diyor. Ne yapacağız? <laughs> Öğütün, nasihatın fayda vermediğini söyleyenler yalan söylüyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in karşısında konuşuyorlar. Fezekkir ve inde zikra tenfaul müminin. Sen öğüt ver, nasihat et, hatırlat. Çünkü bu müminlere fayda verir diyor. İnsanlığa da fayda verir. Faydasız demek, haşa sümme haşa, Cenab-ı Allah'ı yalanlamayacağına göre böyle bir cürete, değil mi? Sahip herhalde olmaz bir mümin yani. Böyle bir cüret Müslümandan beklenmez. O zaman kendi kendini yalanlıyor demektir. Ama cahil adam bunun farkında bile değil.
Allahu Teala İbrahim Suresi 52. ayeti kerimede buyuruyor ki: Haza belâg, işte bu bir tebliğdir, işte bu bir bildiridir linnâsi, insanlar için. Bu Kur'an, bu Kur'an'ın içerisindeki sure ve ayetler, bunların içerisinde ifade edilen hakikatler, gerek iman, gerek ibadet, gerek hukuk, helal haram, muamelat, gerekse ahlak bakımından insanlara bir bildiridir. Bunu tebliğ et diyor Peygamberimize Allah Celle Celaluhu. Niçin? Ve liyunzeru bih. Bununla insanlar inzar olunsunlar. Uyarılsınlar yani. Haşa, sümme haşa, Allah abesle iştigal etmez. Boşuna mı bu sözler yani? Ve liya'lemu, insanlar bilsinler, enneme huve ilahun vahid. Allah bir tek ilahtır. Yerleri ve gökleri yaratan O'dur. Yerlerin ve göklere kanunu koyan ve dilediği gibi bu kanunu yürüten O'dur. İnsana da, insan toplumlarına da bir kanun koymuştur. Bunu anlasın insanlar. Ve liyezzekeru ulul elbab. Hiç olmazsa ulul elbab, yani akıl sahipleri. Düşüncenin değerini bilen ve kullanan insanlar bundan ders alsınlar, öğüt alsınlar. Değerli kardeşlerim, yani siz konuşuyorsunuz da ne oluyor? Siz anlatıyorsunuz da dinleyen mi var? Siz yazıyorsunuz ama okuyan mı var? Gibi hayra davet eden insanlara teşvik yerde köstek olmak, destek verecek yerde köstek olmak isteyen insan çok ayıp ediyorlar. Yanlışın ötesinde çok da ayıp ediyorlar. Bu ayıbı terk etmeleri lazım. Eğer iş onların dediği gibi ise Allah niye peygamber gönderdi ki bu insanlara? Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram gibi faziletli insanların arasında mı dünyaya gelmişti? Yok. Bir cahiliye toplumunda dünyaya gelmişti. O toplumun nasıl bir toplum olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Burada şimdi tekrar etmeyelim o toplumu. Şimdi böylesine vahşi bir toplum, böylesine fuhşun, alkolün, kumarın, yağmanın, haram yemenin, zulmün, faizin vesaire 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 hakim olduğu bir toplumda ve bir otorite içerisinde Peygamberimiz yapayalnız dünyaya geldi. Ve insanlara bunu anlattı. Kolay olmadı. Eziyet çekti. İşkence gördü. Kendisi de arkadaşları da.
Yaptı bunu. Neden? Allah böyle emrediyordu. Ama sen de konuş konuş. Dinleyen mi var? Demedi. Çünkü Allah ona öyle değil, bilakis bu bir bildiridir diyor. Hâzâ belâg linnâs. Sen bu tebliği insanlara ulaştır diyor. Ve liyunzeru bihi, bununla uyarılsınlar diyor. Bilsinler ki Allah var ve tek bir Allah'tır diyor. Akıl sahipler bundan öğüt alır diyor. Aldılar mı? Aldılar. Zor da olsa, çok büyük eziyet, işkence, sıkıntılardan sonra da olsa Peygamberimiz vefat ettiği zaman 22-23 senelik bir zaman dilimi içerisinde Arabistan'ın tamamı Müslümandı yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hakikat için çırpındı. Ömrü boyu tebliğ etti. Hatta bazen kendisini kahredercesine. Allahu Teala bir yerde onu frenliyordu tabiri caizse. Yapma Habibim diyordu. Kendini helak edeceksin. Niye bu söze, bu Kur'an'a iman etmiyorlar diye. Bırak, sen tebliğ et, duyur. Gerisine karışma. Hidayeti veren Allah'tır diyordu. Tebliğden vazgeç demiyordu onu. Her şey haddinde kalsın. İslam'a davet ederken de haddinde kalsın. Aşırılıklardan uzak, ifrat ve tefritten uzak, denge. Ve Peygamberimiz kendisi çırpındığı gibi ashab-ı suffayı yetiştiriyor, öğretmen yetiştiriyor, kabilelere gönderiyor. Hatta ulaşamadığı devletlere mektuplar yazdırarak gönderiyordu yani. Çok ilginç bir hadis-i şerif var. Tirmizi ilim bahsinde rivayet eder. Bizden bir şey işitip onu aynen başkalarına ulaştıran kimsenin Allah yüzünü ak eylesin diyor. Naddar Allah. Pırıl pırıl eylesin Allah yüzünü. Neden böyle söylüyor? Onu da izah ediyor. Diyor ki kendisine bilgi ulaştırılan nice kimseler vardır ki o bilgiyi bizzat işiten ve kendisine taşıyandan daha iyi anlar ve tatbik edebilir. Öyleyse Peygamberimizden bir ayet, bir hadis işitmiş bütün insanlara Peygamberimiz dua ediyor. Allah yüzünüzü aydın edecek diyor. Bunu siz başkalarına anlatın diyor. Siz yapmamış olabilirsiniz bu ayetin, bu hadisin gereğince. <clears throat> Ama onu duyan insan yapar ve faydalanır. O zaman ne olur?
Eddalu alel hayri kefailihi. Hayra delalet eden aynen onu yapan gibidir. O insana siz öğrettiğiniz, siz sebep olduğunuz, siz yol gösterdiğiniz için yaptığı iyiliklerden onun sevabından hiçbir şey eksilmemek kaydı şartıyla sizin defterinize de yazılır. İşte öğretmenin güzelliği buradadır. İlmin fazileti buradadır. Harca harca bitmez. <laughs> Bazı reklamlarda diyor ya harca. Mal harcarsanız biter. Cebinizden para verirseniz sizden bir şeyler eksilir. Sevap alırsınız ahirette. Ama ilim verirseniz hem sevap alırsınız, kat kat daha fazla alırsınız, hem de hiç eksilmeden. Cebinizde, kalbinizde, aklınızda ilim orada duruyor. İlmin faziletidir bu. Mal verirseniz insanların bir maddi sıkıntısını giderirsiniz. İlim verirseniz, ruh verirseniz, bilinç, bilgi, şuur verirseniz hem dünyasını hem ahiretini kurtarmış olursunuz. Can vermiş olursunuz. Ruh vermiş olursunuz. Bırakın insanlar bunu yapsınlar. Niye engelliyorsunuz? Söylüyorsun da dinleyen mi varmış? Yazıyorsun da okuyan mı var? Var tabii ya. Biz nereden öğrendik bunları? Birisi anlattı, dinledik. Birisi kitap yazdı, okuduk. Elhamdülillah bir şeyler öğrendik. Tahdisi nimet için söylüyorum. Övünmek için değil. Ve emmâ bi nimeti rabbike fehaddis. Allah Celle Celaluhu üzerinizdeki nimetleri ifade edin, söyleyin diyor. Şu arkamda gördüğünüz kitapları matbaa yok o zaman. Böyle kalem kağıt da yok. Alimler ne zahmetlerle yazdılar. Defterden deftere kaydederek bize kadar geldiler. Aman bu zahmete niye katlanıyoruz demediler. Bunun yerine daha çok ibadet ederim, daha çok sohbet ederim, daha çok yer içer gezer tozarım demediler. Değerli kardeşlerim, bu bizim zamanımızdaki ümitsizlik nedir? İnsanlar bozuldu, insanlar helak oldu, insanlar mahvoldu. Dikkat edin. Peygamberimiz diyor ki insanlar helak oldu diyenin kendisi helak olmuştur. Her zaman iyiler ve kötüler vardır. Aşırı gitmemek lazım. O yüzden değerli kardeşlerim, davet ve tebliğ konusunda birbirlerimize destek olalım, yardımcı olalım, teşvikkar olalım. Yapamıyorsak bile yapanlara engel olmayalım. Hoşça kalın ve selam.